Zorlu mücadele başlayacak. İki takım açısından da kritik önemli bir karşılaşma. Konya Anadolu Selçukluspor kendi sahasında kazanarak korkulu rüya görmek istemiyor. Üst sıralara tırmanmak istiyor. Kırklarelispor'da bir anlamda onlar da korkulu rüya görmek istemiyorlar. Müsabaka başladı. İşte protokol tribünü ekranlara geliyor. Torku Konyaspor Kulübü Başkanı Ahmet Şan'la beraber Mehmet Günbaş ve Volkan Can. Derin bir top. Gökay sağ tarafa pasını verdi. Yaser koşuyor. Biraz açıldı top. Yaser kontrol etti. Baktı arkadaşlarına. Yaser orta ceza sahasına. Vedat'tan önce müdahale. Out kararı geliyor. Orta ceza sahasına kafalardan sekti. Boşta kaldı Muhammed. Daha öncesinde şimdi çaldı düdüğünü ve sağlık görevlilerini sahaya davet ediyor arkadaşı. Üst ligler için mücadele etmesi gerekiyor. Ters bir kafa vuruşu daha geldi. Bir kez daha korner. Ne oynayamadı şu ana kadar Konya Anadolu Selçukluspor Tokat Spor maçında o yoğun yağmura rağmen müthiş mücadele etmişti. Yardımcı hakemin bayrağı havada, oyun alanında tuttuğunu ifade ediyor Mehmet Zeki ama işaret şimdi geldi. İkili baraj var. Kaleye Serhat'tan döndü. Dönen top. Atak devam edecek. Bir orta daha içeriye. Kafa vuruşu kaleci Mehmet Zeki. Sağ kanattan Yaser bıraktı geriye. Gökay tekrar Yaser. Yaser kaleye vurdu, kaleci Muhammed ve korner. Defans yerleşmedi Konya Anadolu Selçukluspor'da. Üç oyuncu içeride. Dışarıya pas. Sağ kanattan destek geldi. Bekletmeden orta içeriye. Vuruş dışarıya gidiyor. Out kararı. Aydın, iki oyuncu topun başında. Kafa vuruşu, dönen top Yaser ve gol! bir sıfır Yaser Hacı Mustafaoğlu. Dakika kırk beş artı bir. Yaser attı. Kaleci Muhammed'in büyük hatası. Ve hakem bitiriyor ilk yarıyı. İki oyuncu ceza sahasında dört oldu. Orta içeriye. Yaser göğsüyle yumuşattı. Kötü bir vuruş. Misafir takım tribününde de yaklaşık altı yedi kişilik bir taraftar var. Orta içeriye vuruş. Az farkla dışarıya gidiyor. Net bir pozisyon. Kırklarelispor adına maçın başından bu yana kaçan en net gol fırsatı Vedat. Çok şık bir hareket daha Vedat'tan.
Vedat Aydın'ın önüne harika bir pas. Aydın Kuzu. Aydın. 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 Son çizgi. Aydın yerde penaltı. Penaltı. Tereddütsüz penaltı noktasını gösterdi Serdar Akkoçoğlu. Aydın Kuzu. İlk golde de ortayı yapan futbolcuydu. Aydın girdi ceza sahasına. Evet. Değerli izleyiciler, Çankırı Spor maçında doksanıncı dakikada Volkan Fındıklı penaltıdan golü atmıştı. Bakalım bu kez atabilecek mi? Dakika altmış dört. Volkan. Volkan bu kez de atıyor. Volkan Fındıklı iki sıfır oluyor değerli izleyiciler. Konya Büyükşehir Belediyesi Atatürk Stadyumunda Volkan Fındıklı'nın penaltı golüyle Konya Anadolu Selçukluspor Kırklarelispor karşısında iki sıfır öne geçiyor. Top kaybı. Aydın, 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 Aydın sağ tarafa bıraktı Emrah. Emrah orta ceza sahası, kaleci son anda tokatladı. Vedat, Vedat, Vedat kaleye vurdu yandan dışarı. Vedat, Vedat Bora, Vedat Bora pasını verdi sağ tarafa Emrah'a. Emrah yerden Ramazan durdu, önü boş. Ramazan durdu, vurdu dışarıya. Orta şimdi pas olarak kullandı. Kayarak müdahale, araya girdi Muhammed. Serhat'a kazandırdı Serhat. Çok şık bir hareket ama geç kaldı Serhat. Şimdi orta arka tarafa bir kafa ve top ağlara gidiyor. iki bir. Kırklarelispor farkı bire indirdi. iki bir oldu. İşte ortayı yapan Enis arka tarafta kafa vuruşu geliyor. Bomboş köşeye gitti. Bir farklı skorlar her zaman tehlike. Bir anda bozuldu hava. Orta ceza sahasına kafa vuruşu, kaleci son anda müdahale var. Korner. Şimdi gelişi güzel ileriye gönderilen bir top. Volkan o vuramadı. Kaleciye pas mı? Hayır. Z Mehmet Zeki dönen top. Kale boş. Bir vuruş uzaklaştırdı Volkan. Kürşat. Orta ceza sahasına. Korner diyor. Hakem Serdar Akkoçoğlu. İkinci yarıda çok harika bir mücadele. Kıran kırana bir maç. Kaybetti topu Kırklarelispor. Abdülkerim Bardakçı uzun bir top gönderdi Aydın'a. Aydın Kuzu koşuyor. Aydın, Aydın önüne aldı. Aydın vuruyor ama dışarıya atıyor, daha öncesinde faul dedi. Hakem faulü tespit etti. İbrahim çok şık bir hareket. İbrahim ceza sahasına da girdi. Dışarıya bıraktı ama iyi bir pas olmadı.
Muhammed kafayla karşıladı. Dönen top. Emrah. Şimdi Serhat. Serhat, kimse hareketlenmedi. Serhat, Yaser. Dediğim anda maç bitiyor. Son bölümleri büyük bir heyecana sahne oldu ama Konya Anadolu Selçukluspor kendisi için hayati önem taşıyan maçta rakibi Kırklarelispor'u iki bir mağlup etmeyi başardı.